Haps. Haps. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Ne oluyor? Dıt. Oh, ne oldu ya? Üf. Yine kaçmış balığım ya. Neyse bir tane koyayım. Üf, ne oluyor? Alarmı kapatayım. Dı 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 dı. Kapattım sonunda. Ay. Gerçekten. Bir bakayım bugün ne yapılmış kasamın için, tamam. Neyse. Hah, bugün çok güzel bir gün. Hemen bugün günlerden neymiş şöyle bakayım. Ay göremiyorum ya. Bugün günlerden cuma, okul var. Hazırlanmalıyım. Yüzümü, elimi, yüzümü yıkayayım şöyle. Tamam, yıkadım. Bir tuvaletimi yapayım. Bir bakmayın, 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 bakmayın. Oh, yaptım tamam. Sifonu çekeyim. Evet, elimi, yüzümü, ellerimi yine yıkamam lazım. Şimdi yıkadım. Şöyle çöpe bakayım. Ay. Şimdi şöyle hızlıca formalarımı giyinmeliyim. Ay, hemen formalarımı giyinmeliyim ama hemen şöyle bir gizli odamı açayım. Kimse yok değil mi? Oh tamam, güvende. Şöyle pastamdan bir ısırık alacağım. Oh, kapandı, neyse. O da açıl. O da kapan. Kapandı neyse. Ay, hemen gidip elimi yüzümü yıkadım. Şimdi kıyafetlerimi değiştireyim. Bunlar da ne böyle, aman tanrım, yani kıyafetlerimi değiştirmeliyim. Okula böyle kıyafet almıyorlar. Kıyafetlerimi değiştireyim hemen. Ah, sonunda giyindim, çok güzel oldu. Arkasında da şöyle bir şey var. Ayıcık mı ne bu? Neyse, çok güzel oldu. Şöyle balığıma yem vereyim. Tamam, verdim. Ay, çok güzel oldu ya. Hello Kitty'nin konseri bu akşam. Ay, Hello Kitty'nin konserini çok seviyorum. Bu yüzden orana gideceğim. Evet. Şimdi yemeğimi yemeliyim. Şöyle hızlıca mutfaktan. Şöyle ilk önce şöyle dolaptan. Evet, bu olmaz. Bunu bir kere mi yemem? Bu da olmaz. Ha, süt içeyim biraz. Evet, sütümü içtim. Sabah sütüm. Aa, bu olmaz. Yine geliyor bu. Bu olmaz dedim. Aa, yerim bunu. Atıştırayım azıcık. Birazcık da meyve suyu içeceğim. İçtim. Sırada bu. Cheeseburgerimi yiyeyim.
Şöyle burgerimi yiyeyim. Çok güzel burger. Şimdi tamam. Okula gitme vakti artık. Şöyle hızlıca koş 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 koş. Okula geç kalacağım kesin. Bakayım, dur bir dakika. Çantama bakayım, her şeyim tamam mı? Ha, tamam, kitabımı almışım. Ay, evimin görünüşü de çok güzel. Hemen şöyle araç çıkarayım. Bisikletle gideceğim. O zaman gideyim. Dın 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 dın. Neden uzun yolu seçtim ki? Dın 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 dın. Ay, Beren yazıyor burada, benim kardeşimin ismi. Şöyle hızlıca gideyim. Bas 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 bas. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hızlıca şöyle çıkayım. Şöyle hızlıca. Okula yetişmem lazım çünkü yani. Hızlıca. Oha, az önceki zıplayış mükemmel. Hızlı koş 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 koş. Şöyle. Evet. Aa, Beren. Ekliyorum. Evet. Aracımı şey yapmam lazım. Yine bir çantamı yine de bir kontrol edeyim. Tamam, her şeyim full. Okula gideyim. Okula gitmek de biraz uzun sürüyor. Ha, geldim sonunda. Aa, arkadaşım da gelmiş. Bugün ne yaptın kanka? İyiyim kanka. Kanka sen bir şey diyeyim. Bu ne lan? Ne yazıyorsun kanka? Neyse. Aa, okula geç kalmışım. Ama bunlar birlikte neden oturuyor? Kanka. Ay kanka. Kanka. Ay. Selin gel. Tek oturdum ben şimdi. Ne bok kaldı? Tamam. Ay bunlar ne yapıyor hocam?
Şöyle oturayım ya, oturamıyorum. Üf, neyse. Hiçbir kankam da yanıma gelmiyor. Öğretmenim ben gidiyorum. Çocuklar. Papatyam da gelmiş. Şöyle. En sevdiğim petimi vereceğim. Şöyle hızlıca. Papatya gel. Gel diyeyim. Tamam diyeceğim. Şöyle. Ay isteği at ya. Neyse. Tamam öğretmenim der tamam. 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 Aa, papatya gel. Şöyle oturalım. Kanka ne yaptın bugün? Kanka iyiyim. Sen ne yaptın? Kanka niye formayla geldin? Kanka formayla gelmemiz lazımdı. Selin de benimle aynı giyinmiş. Tamam kanka. Kanka gelsene. Kanka gelsene, niye dans ediyorsun? Bilmiyorum. Kanka. Öf. Ya ne oldu, niye gittin yanımdan, neyse. Kanka ya bilmiyorum. Öğretmenim durun, kitaplarımı alacağım. Şöyle kitap. Ya kim dolabımı açmış ya? Neyse. Şöyle kitabımı aldım. Oturayım. Öğretmenim niye herkes sınıfta deli gibi oynuyor ya? Mola zamanı diyor ya. Ya öğretmenim. Ya sessiz olun artık. Sen niye yanıma oturdun? Ya gidiyorum tamam. İsimsiz gel.
İsmin yoksa niye isimsiz diyorsun ya? Ya neden benimle oturmuyorsun? Ha, tamam, Selin yanıma oturdu. Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne bileyim işte. Herkes masanın üstüne çıkmış geri zekalı gibi. Kanka bence de öyle ya. Niye herkes dans ediyor ya? Bence dans etmemeleri lazım, evet. Kanka ben... Bak zil çaldı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Zil çaldı, sonunda yemek yiyeceğim. Şöyle yemeğimi yiyeyim ya ben bugün. Ya kendime yemek pişireceğim biraz. Evet. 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 Çikolatamı yaptım. Çok güzel tadı ya. Müthiş, bayıldım tadına. Bugün kanka. Ne kadar sevimsiz. Neyse. Benim biraz tuvaletim geldi ya. Tuvalete gideceğim. Kapımı kapatayım şöyle. Tamam. Kim kapımı açtı? Neyse. Ellerimi de yıkadım. Erkekler tuvaletinde ne var? Heh, fen odası. Laboratuvar vakti değil. Ben biraz dışarı çıkacağım. Kitabımı dolabımdan şöyle. Kitabımı alayım. Sınav var bugüne. Ben biraz dışarıda teneffüs ettim. Çocuklar dışarıya çıkmıştır. Bak sen de çıkmışsın. Evet, biraz ders çalışacağım. Şöyle. Tamam. 1 saat 10 dakika sonra. Ay şöyle Zoe de gel. Kanka ne yapıyorsun? Kanka ders çalışıyorum. İyi kanka. Kanka bugün ne yapacaktık? Ha, sen de çalış. Kanka şu test şöyle olmalı. Tamam. Gel kanka. Gel dur. Gel diyeceğim. Gel kanka. Tamam geleyim.
Kanka gel taşı. Taşıma isteğini kabul et. Evet ettim kanka. Okula girdik. Gerizekalı gibi. Davet edeceğim. Davet et, davet et. 3 kere yapmam yeterli. Evet. Öğretmenim derse girmişsiniz. Kanka gel birlikte oturalım. Evet çocuklar bugün. Kanka. Aynı yapacaktım. Skin biletlerinden niye bunu alamıyorum? Ya kaç elmasım var? Ben de böyle yapacağım. Neyse.
Evet çocuklar, bugün dersimiz tarih. Açın kitaplarınızı.
Açtık evet.
Evet çocuklar, tarihte. Evet, bugün sizlere bir soru soracağım. Tarihteki en tarihi şehrimiz neydir?
İstanbul. Yani İstanbul'dur. İstanbul. Yazamıyoruz İstanbul. Bilmiyorum öğretmenim, bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum öğreneceğim. Evet.
Çocuklar, bilmiyorsanız kıt kıl otur.
Ders diyeyim. Ders. Ders zamanı. Derse gidiyorum. Ders zamanı. Gezmeye ne dersin? Neyse.
Çocuklar, bakın size kaç kere söyleyeceğim.
Tamam diyeyim şöyle.
Çocuklar bakın kendi aranızda konuşmayın.
Tamam öğretmenim. Tamam. Öf çocuklar bakın. Tarihteki en önemli bilginiz. Hadi kalk çocuğum. Tamam öğretmenim. Yap şunu. Tamam öğretmenim. Çünkü çıkarsa boş kalır. Bu ne? 100 alırsan sana karne notunu vereceğim. Tamam öğretmenim. Tamam. Hepsini 100 vereyim ki. Öğretmen... Bu ne ya? Çok kolay bir şey. Çocuklar hızlıca, hızlı, hızlı, hızlı. Tamam öğretmenim, tamam telaş yaptırmayın. Öğretmenim bu ne?
Oha bu kolaylık ne ya? 8. Ne? Oha. Oy of. 3 karış. Evet çocuğum, aferin, hepsini doğru yapmışsın. Bakımlı köpeğim var. Şöyle bana. Sevmediysen vaçulfacı. Bunları vereceğim. Ne vereyim? Oha ben buna şey de veririm. Vaçulfacı da veririm. Abi bu ne? Neyse. Gel. Gel kanka. Kanka. Sen dur. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Üf. Şöyle. Kanka. Ya kanka çok iyisin. Kanka bir şey diyeceğim. Dersten kalalım mı? Olur kanka ya. Ay kanka şu anda çok şey oldum. Gel kanka. Evet kanka gel. Şöyle kabul et kanka. Tamam kanka dur. Kanka gel. Şöyle kanka. Ben de dondurmamı alayım. Evet kanka. Ha kelebek kondu. Vaçılfacığımı çıkaracağım.
Watchulf'umu çıkarayım. Watchulf'um gel. Oha, krok köpeğin var. Şaka mısın? Evet kanka, krok köpeğim var. Kanka ben çok da şey yapmıyorum aslında petleri. Umursamıyorum kanka, neyse. Gitme zamanımız geldi kanka ya. Evet kanka. Kanka dı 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 dın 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 dın. Zil çaldı. Hoşça kal. Evet, bay bay. Şöyle hızlıca gidelim. Evet, şimdi Hello Kitty'nin konseri için çok heyecanlıyım. Şöyle hızlıca çıkalım, yükleniyor. Yüklensin bakalım. Zoe! Okuldan çıkmış ya. Neyse. Bu sefer moralim yerinde. Bu yüzden bana bineceğim. Evet. Konser de şu alanda olacakmış, neyse. Hızlıca gitmem lazım. Çünkü hızlı giyineceğim yani. Güzel olmam lazım. Partinin en güzeli ben olmasını istiyorum. Şöyle. Aa, kankamla arka arkaya evlerimiz. Evet, şöyle evime geldim, gireyim. Evet. Konsere hazırlanmam lazım bir kere. Bu yüzden hızlı gideceğim. Ama ilk önce ellerimi yıkayayım. Okuldan geldim. Yıkadım. Evet, şimdi kıyafet seçebilirim. Şöyle hızlıca. Evet, giyindim, güzel oldum. Bayağı bir güzel oldum. Çok şirin oldum. Yani böyle gidebilirim yani. Güzel küpelerim de yakıyor. Yani böyle gideyim. Ama benim karnım bayağı bir aç yani. Yemek yiyeceğim. Ama ilk önce şeye bakacağım. Bir oturayım.
Olmuş mu? Evet. Yes be. Evet. Daha sınav 15 gün var. Yani çalışmama daha çok süre var. O yüzden biraz yemek yemeliyim. Şu içeceğimi içeyim. Çok seviyorum ya. Çikolatalı milkshake. Heh, bunu yiyeceğim, krebimi. Yam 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 yam. Bayıldım tadına. Bayılıyorum. Evet, bunu yiyeceğim. Bunu pizza yiyeceğim. Pizza yiyeceğim. Tadı müthiş ya pizzaları. Aa, bu ne? Lamba. Neyse. Şurada bir fotoğraf çekilmek istiyorum. Hi, hello. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Şimdi de konser için yani etiketlenen yere bakacağım. Ozgu TV. Ne oldu ya? Etiketli. Evet. Bir de şöyle bir kalp. Evet. Akşam paylaş. 8 takipçi mi? Neyse. Evet. Bu akşamki konser çok güzel olacak. Ama daha akşam olmadığı için konserde daha çok var. Bu yüzden ben biraz şöyle. Akşam olmuş bile. Kankamı davet edeyim hemen şöyle. Papatyamı davet edeyim. Davet et, davet et. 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 İstanbul PKX'te. Özel dünya açmış ya. Neyse. Yetişirim diye düşünüyorum. Şöyle.
Şöyle. Ah evet şöyle hemen konsere yetişmem lazım. Kanka geldin mi? Kanka. Ay ne olmuş buna böyle ya? Kaykayla gideceğim. Ya bug oldu ya. Aman ışınlanayım. Aa, bir dakika. Evet, konser başlamış. Allah Allah. Ah konser çok güzel geçti ya. Görüşürüz. Setla.
Bay bay kanka. Yani bay bay kanka.
Ay konser çok güzel geçti ama çok yoruldum. Çok yorgunum. Aman. O kadar yorgunum ki hemen kıyafetlerimi değiştireceğim. Ah giyindim sonunda. Sonunda giyindim. Çok uykum var. Hemen uyuyacağım. Piş.